10 yıl önce, 5 yıl önce emekli olanlar, o zaman ekranlarda şu anda bizi izleyenler, emekli aylıkları düşük olanlar lütfen ekrandan ayrılmasın.
Evet. Evet.
Çünkü Seren Koçak bu konuyla ilgili bir açıklık getirecek. Yavaş yavaş o zaman emekli olmuş, maaşımı düşük olduğunu düşünenler için neler tavsiye edersin? Ne yapmaları lazım? Hangi yolları izlesinler?
Şimdi öncesinde tekrardan hesaplatılmasını ve incelenmesini isteyebilirler.
Evet. Kimden?
Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan ve tabii ki bir aracı kurum burada çok önemli.
Evet.
Aracı bir firma. Bunun yanı sıra bir uzman desteği çok önemli.
İş bilen biriyle çalışmaları lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu konuda bizden destek alabilirler. Biz Ankara'dayız.
Hı hı.
Sizin numaralarınızdan bizlere de ulaşabilirler. İkinci bir kararla düzeltilmesi mümkün olabilir. Bunun için de bize ulaşabilirler.
Evet, çok güzel. Şimdi bu arada İnci Balcı da bizde. İnci, hoş geldin. Sen neler değinmek istiyorsun? Neler söylemek istiyorsun? Dinliyoruz.
Öncelikle hoş bulduk. Yayınınız tekrardan hayırlı olsun dileyim.
Allah razı olsun.
Çünkü yeni programımıza hani katılmış olduk.
Teşekkür ederim.
Çoğunlukla çoğu vatandaşımızın mavi kartla ilgili sıkıntısı çok fazla var. Yani kulaktan dolma bilgiler, oradan burada dolma bilgilerle bize dönüş yapıyorlar. Mavi kartlıyım, pembe kartlıyım, ben emekli olamıyormuşum.
Evet.
Öyle bir şey yok Erhan Bey.
Evet.
Mavi kartın da olsa, elinde tapu gibi pembe kartın da olsa sen sonuçta bile Türk vatandaşı olarak bir süre geçirdin. 3 sene, 5 sene.
Doğru.
Sonuçta sen bizim kimliğimizi taşıdın mı vatandaşım?
Doğru. Yani Türk vatandaşlığının kimliğini taşıdın.
Taşıdın.
Yani belli bir süre Türk vatandaşlığında kaldın. Doğru.
Ya dolayısıyla kaldıysan ve böyle bir hizmetin varsa, çalışman da varsa, yurt dışından bahsediyorum ya da Türkiye'den bahsediyorum. Tabii ki emekli olabiliyorsun. Sen emekli olamıyorsun diye bir şey yok. Bunun için tabii ki prosedürler var, detaylar var. Bunun için şartlar var. Yok demiyoruz.
Evet.
Kesinlikle olacaksınız da demiyoruz. Ama herkes olamıyor da oluyor şeklinde de konuşmuyoruz. Bunun için kesinlikle bizleri arasınlar. Bir hesaplama yapalım, bir incelemesini yapalım, bir araştırmasını yapalım.
Doğru.
Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Zaten biz vatandaşımıza doğru bilgi için, doğru hizmet için varız.
Doğru. Peki İnci, bir şey sormak istiyorum. Yurt dışında bir sosyal güvenlik uzmanısın.
Hı hı.
Yurt dışında gelen telefonlar var çağrı merkezine. Onlarca genellikle Avrupa'da ev kadınları mı emekli olmak istiyor, erkekler mi emekli olmak istiyor? Çoğunluk hangisi?
Çoğunluk ev kadınları.
Ev kadınları. Bravo o zaman. Avrupa'da yaşayan Türk ev kadınlarına teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz ama beylerini de tebrik ediyoruz. Çünkü onların da tabii ki bir katkısı var. Sonuç itibariyle şu anda mini job hayatımıza girdi mi artık?
Mini hayatımıza girdi.
Ne diyorsun mini job'la ilgili? Ne söylemek istersin?
Bunun
Avrupalı vatandaşlara nasıl bir uyarıda bulunmak istersin? Ne yapsınlar?
Erhan Bey, bunun için de daha çok bayanlar arıyor. Bunu da söylemiş olayım.
Evet.
Hani erkekler tabii ki arıyor ancak bayanlar hani olsun, vatandaşlarımız olsun daha doğrusu, herkes kendi için geçimini sağlayabilmek için, evine biraz katkı sağlayabilmek için orada mini job yapıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Mini job dediğimizde bizi Türkiye içi hani vatandaşlarımız da arıyor. Yani açıklamamız gerekirse mini job buradaki part time çalışma.
Evet. Kısa süreli bir çalışma.
Yani kısa süre çalışma.
Evet.
Orada vatandaşlarımız geçimlerine katkı sağlayabilmek için 2 saat, 4 saat, 8 saat şeklinde çalışıyorlar.
Destek diyelim. Yani ev katkı sağlam.
Aynen. Kısmi destek.
Anladım.
Yani dolayısıyla ülkeler arası anlaşmadan dolayı hani kanun tabii ki buna el vermediği için çalışırken burada maaş alamıyorlardı. Ve bunun önü açıldı. Artık orada çalışırken söylediğimiz gibi mini job, kısmi çalışmayı yaparken Türkiye'de emekli maaşı alabilecekler. Bu sayede buradaki haklarından da faydalanmış olacaklar. Oradaki haklarını da tabii ki öldürmemiş olacaklar.
Tamam, peki Senem, bir şey sormak istiyorum. İsteğe bağlı ödeme var. İşte genel sağlık sigortası ödemesi var.
Evet.
Ek 5 ödemesi var. Yurt dışı borçlanması var. Mavi kartlı olanlar da borçlanabiliyor. Daha önceden dolar borçlanmaları vardı.
Evet.
Dolar borçlanması olanlar sınırsız ödeme, yani ne zaman paraları olduklarında ödemeleri gerekiyor. Bu yılın sonuna kadar onlar ödesinler artık. Ne dersin? Bu konuda ne açıklama yapmak istersin?
En son biliyoruz ki 2016 yılında sonlandı dolar borçlanması.
Daha dik durabilirsin kendin için. Evet.
2016'da sonlandı ve 2016'dan bu tarihe kadar hala ödeme yapmamış olanlar var.
Evet.
Bununla ilgili değişiklik olabilir. Çünkü genelge, yasa her gün bir daha fazlasını yaşıyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Evet.
O yüzden mutlaka dolar borçlanması yapanlar bu yıl sonuna kadar ödemelerini yapıp bize ulaşsınlar.
Evet. Evet. Şimdi en başta söylemiştik, emsallerine göre düşük maaş demiştik.
Hı hı, evet.
Bununla ilgili Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlük'ten itiraz mı ediliyor ya da emekli olduğu hangi şehirse oranın Sosyal Güvenlik Kurumu'na mı müracaat yapmaları lazım?
Kişinin sosyal Türkiye'deki 81 ildeki hangi sosyal güvenlik kurumunda işlemlerini başlatıp tamamladıysa, hangi sosyal güvenlik kurumundan emekli olduysa işlemlerini, kalan işlemlerini, itiraz işlemlerini oradan gerçekleştiriyoruz.
Anladım. İnci, hani şey var İnci Hanım, SSK, SGK iptalleri var. Emekli olmuşlar. Türkiye'de çalışmışlar ama sahte sigortalı. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu bunu yakalamış, iptal etmiş. Bununla ilgili nasıl bir yol izlemeleri lazım? İptal olmaması için düzgün bir yerde mi, helal sigorta mı lazım? Ne yapmak lazım?
Biz bütün televizyonlarda, sosyal medyalarda, telefonlarda her yerde söylüyoruz. Helal sigorta, helal sigorta.
Helal sigorta deyince vatandaş anlamıyor. Ne diyor bu insan? Hani ne diyor bu vatandaş diye kafasında soru işareti oluyor.
Evet. Açalım biraz. SSK neden iptal ediyor? Onu bir açar mısınız? Yani emekli olmuş, gitmiş 2 yıldır emekli aylığı alıyor. Bir geliyor Türkiye'ye, emekli maaşı iptal ve geriye dönük aldığı bütün paraları istiyor. Neden ister yurt dışında yaşayan bir vatandaş?
Her zaman diyoruz ki doğru prosedür, doğru süreç, doğru formlar doldurulduğunda her zaman doğru emekliliği elde edersiniz.
Evet.
Kendiniz yaptığınızda yapılan noksanlıklar, yanlışlıklar da emekliliğiniz her zaman tehlikeye girer diye biz söylüyoruz. Bunlardan birisi de çalışma. Türkiye'ye geldiğinizde hani çalıştığınız yerleri helal sigorta dediğimiz düzenli firmaları seçmezseniz, merdiven altı firmaları seçerseniz ya da siz yurt dışındayken kendinizi Türkiye'de işte amcamın oğlu, dayımın oğlu beni sigortalı göster derseniz ya da sigorta geçişiniz başladı, örnek veriyorum, sonlandırmadan kendi ülkenize geri döndüyseniz, bunların takibini sağlamıyorsanız bunların hepsi iptal.
Yani
Bunlardan dolayı hani başınız ağrıyabilir. Ağrımaktan kastımız emekliliğiniz iptal olur, aldığınız toplu para iptal olur ya da belli bir süre maaş çektiyseniz faizde ile tekrar ödeme yaparsınız.
Sosyal Güvenlik Kurumu affetmiyor yani sonuçta.
Affetmiyor.
Hata yaparsan aldığın ilaç paralarını, aldığın emekli maaşlarını faizleriyle geri senden alır ki bu kadar doğal bir şey. Çünkü sahte bir yerde gidip çalışırsan, hatta orada kendini sigortalı gösterip o çalıştığın iş yerinin kapısından bile içeri girmezsen emekli maaşın iptal olabilir. Doğru mu?
Tabii ki Erhan Bey, çoğu vatandaşımıza hani Türkiye'nin şartlarını, yasasını, kanun tüzüğünü bilmediği için form ya işte şu TC'ni yazacaksın, ismini soy ismini yazacaksın, oldu bitti.
Evet.
Oldu uydu bittiyle iş yürümüyor.
Aslında hiç oldu bittiyle yürümüyor iş. Yani tamamıyla aslında sen halk diliyle anlatıyorsun.
Yürümüyor.
Çok da güzel anlatıyorsun.
Tabii ki.
Tebrik ederim seni İnci. EYT var. Erken emeklilik var. Yaşa takılanlar var. Türkiye'den bir emeklilik. Peki yani 2021'de Erhan Nacar EYT gelebilir diyor. Sen ne diyorsun?
Bu zamana kadar Erhan Nacar'ın şu olacak ya da şu şekilde yani olmasını istiyorum tarzında değil de Erhan Nacar bir şey dediyse mutlaka olmuştur ki biz 2021'de EYT'yi bekliyoruz.
Evet. Şimdi 2021 yılında EYT çıkacak diyoruz.
Hı hı.
Erken emeklilik çıkacak diyoruz.
Evet.
Bir umut besliyoruz.
Evet.
Bizim umutlarımız inşallah olacak. Bu arada Tolga'dan rica ediyorum, bir ayağa kalkıyoruz. Şimdi sevgili yönetmenim, bir tahtayı yavaş yavaş kullanmaya başlayalım. Çünkü biz burada yurt dışında yaşayan vatandaşları anlatırken Türkiye'de yaşayan vatandaşlar da bizim için önemli. Ben şöyle yapmak istiyorum. Bu arada sizler de oradasınız. Şimdi arkadaşlar bizim için önemli olan, her şeyden önemlisi Emekli maaşı bağlanmadan önce yapmamız gereken bazı işlemler var. Nasıl Aziz Şef bir yemeği yapmadan önce gördüğünüz gibi soğanını ayrı kesiyor, domatesini ayrı hazırlıyor, tavasını her şeyini ayrı hazırlıyorsa emekli olacak bütün vatandaşlar, Avrupa'da yaşayan vatandaşlar lütfen sizden bir ricam var. Öncelikle daha bugüne kadar hiç SGK kaydı almadıysanız, hiç sigorta kaydı açtırmadıysanız, hiçbir iş yerinde çalışmadıysanız yapmanız gereken çok önemli bir işlem var. Nedir çok önemli bir işlem? Birincisi SGK numarası almanız lazım efendim. Bu çok önemli bizim için. Birinci aşama sosyal güvenlik numarası almanız gerekiyor. Bu en önemlisi. İkincisi kaç yılda emekli olacağınızı bilmeniz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki biz normal şartlarda 20 yıl 25 yıldan emekli olacağız. Hayır öyle değil işte, yanlış biliyoruz. O Sosyal Güvenlik Kurumu'nun vermiş olduğu emeklilik sistemi. Evet ama isterseniz bakın 15 yılla